Hepinize merhaba arkadaşlar. The One Star School Media'ya hoş geldiniz. Sizlere bu hafta hem haftanın gündemiyle birlikte Başak Dolunay'ını yorumlayacağız. Arkadaşım Onur ve Funda. Biliyorsunuz ki 27 Şubat'ta saatler 11.17'yi gösterdiğinde bir Başak Dolunayı yaşayacağız. Başak Dolunay'ına ben kendi olan bir kısmında hemen bir giriş yapıyorum. Sonra sözü Onur arkadaşıma vereceğim. Başak Dolunay'ında arkadaşlar gördüğünüz üzere hazır Merkür Retrosu da zaten bitmiş olacak. Artık bu süreç içerisinde eteğimizdeki bütün taşlar döküldü, ilişkilerle alakalı birçok nasıl diyeyim aramızdaki problemler, ilişkilerdeki problemler, birbirimize bakış açımız, bireysel olmak, özgürlük alanlarımız, birbirimize ne kadar konfor alanlarımıza ne kadar müsamaha ettiğimiz, daha doğrusu birbirimize hangi konularda daha fazla anlayış gösterip ya da göstermediğimizin farkındalıkları bu Merkür Retrosu'nda anladık. Ve şimdi burada da gördüğünüz üzere Merkür Retrosu'ndaki bu bitişiyle beraber Kuzey düğüm ve Güney düğümle alakalı da bir takım ilişkilerle ilgili sonlanmalar yaşayabilir. Ayrıca gördüğünüz üzere Venüs'ün de Balık burcuna geçişi en yüceldiği konumda ve 10. ev vurgusunu görüyoruz. Hem de Güneş de orada birlikte bir kavuşum açısı içerisindeler. Burada da ne diyebiliriz? Dişil bir dolunay. Burada toplum önünde statü sahipleri, siyasetçiler, otorite figürü olan hanımefendilerin bu süreç içerisinde daha fazla ön plana çıkacağı ya da bir siyasetçinin daha çok toplumla alakalı, kadınlarla alakalı bir takım böyle söylemleri gündeme taşıyabilir. Kadınların çok sesini duyacağımız bir süreç olabilir. Ayrıca da moda tasarım ve takı gibi mesleki istikram ya da işte sosyal medyada web sitesinde ya da bu tarz satışları yapıp yapmak isteyen ya da bu hobilerini bu şekilde geliştirip artık para kazanma gibi bir takım olgular içerisinde bulunabilirler. Ayrıca yine anın haritasına baktığımızda buradaki süreç içerisinde şunu da söyleyebiliriz. İlişkilerde bir takım 13 Mart itibariyle biliyorsunuz ki ikizler ve yay eksenindeki olan tutulmalar hemen aklınıza gelsin. 6. Tarot kartımız Aşıklar kartı ruh eşlerini temsil ediyordu. 13 Mart itibariyle tekamül süreçlerinde aynı frekansta titreşmeye hazır olan tekamül edecek çiftlerimizin de bir araya gelmesini sağlayacak bir Mart ayının zaten bu dolunayla beraber giriş yapmış olacağız. Ayrıca da Neden? Tabii ki cümlenin başında dedim ki bir ilişkilerle ilgili tamamlanma, boşanmalar, ayrılıklar yaşayabilir. Bunlar artık birbirinin süreçte rehberliklerini bitmiş. Artık enerjisel olarak birbirlerine nasıl diyeyim, birbirlerine artık tamamlayamayan ya da artık tamamlanmış, eskimiş bir takım ilişkilerin bitiminden bahsediyoruz burada. 1-7 aksını zaten siz de burada haritamızı gördüğünüzde zaten inceleyebilirsiniz. Buradaki artık çiftlerin hayatlarına bir şekilde birbirine rehber olup belli bir süreye noktaya kadar getirmiş ve artık birbirlerine hizmet etmeyen enerjilerin birbirinden ayrılması. Dolunay tamamlanma verecek ama bunun başlangıcı zaten siz de bilirsiniz ki Merkür Retrosu'ndaki Kova yeni ayındakiyle birlikte başlayan ruh eşleriyle beraber kaybolmuş ya da eski kaybolmuş ilişkilerle alakalı da bir takım olaylar vardı. Şimdi burada tamamlanma yaşayacağız. Bu süreç içerisinde de Venüs'ün de konumuyla pozisyonunu düşünürsek de hiçbir gezegenin de retro yapmayışı da ilişkiler anlamında Mart ayında daha sakin, daha stabil geçeceğini söyleyip Mayıs ayındaki 10 Haziran'daki halkalı güneş tutulmasına doğru ruh eşlerinin kavuşumu ve birlikteliklerini evliliğe getirme olayını gözlemleyebiliriz. Şimdi Onur arkadaşımız da bize Dolunay'ın genel hatlarıyla birlikte yorumuna başlasın.
Hadi inşallah diyelim öncelikle ruh eşleri için. Ben daha çok tabii medikal ve finansal kısmına değineceğim. Şimdi balık başak aksında bir dolunay var. Doğal olarak özellikle bu dönemde alerjisi olan herkes dikkat etmeleri lazım. Alerjik reaksiyonlar patlak verebilir. Tabii ayrıca balık başak aksı yine sindirim sistemiyle yakından alakalıdır. Bağırsak florasıyla, bağırsaklarla, bizim gündelik rutin sağlığımızla, bağışıklık sistemi çok yakından alakalı. Zaten halihazırda bir pandemi sürecindeyiz. Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Bir de böyle bir dolunay esnasında kesinlikle bağışıklık sistemi takviyeleri kullanmalarını tavsiye ediyorum herkese. Ayrıca bu hafta özelinde beslenmelerine herkes dikkat ederse çok iyi olur. Bağırsak floralarını bozmayacak besinler tüketirlerse, çok yağlı yemezlerse kendileri için daha iyi olur. Tabii ayrıca yükselenimiz burada bizim ikizler. İkizler hani medikal astrolojide daha çok akciğerler, solunum sistemi, diyafram ve eller kollarla alakalıdır. Bu yüzden yine akciğer rahatsızlığı olanlar, astım hastası olanlar, diyaframlarında problemler yaşayanlar bu süreçte sağlıklarına dikkat etmeli. Son olarak da bir kova vurgusu var. Kovada yine ayak bilekleriyle alakalı ve bir balık vurgusu da olunca işin içerisinde özellikle böyle huzursuz ayak sendromu veya ayaklarda bir ödem toplanması gibi durumlar yaşanabilir. Yani genel hatlarıyla bu hafta sağlık konusunda bu bahsettiğim noktalarda herkesin çok dikkatli olması lazım. Diğer yandan finansal konuda Şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada Uranüs 12. evden bir kare yapıyor Merkür'e. Merkür zaten direkt olarak kripto paralar ile alakalı şu anda Kova burcunda olduğu için bu yüzden kripto para piyasası, sanal para piyasasında herkesin çok dikkatli hareket etmesi lazım. Burada hiç beklenmedik düşüşler, ani iniş çıkışlar ve bu yüzden bir gecede batma veya bir gecede çıkma gibi önemli olaylar yaşanabilir. Hani gerçekten yatırım yapacak kişiler bu risk faktörünü çok iyi hesaplamalı. Tabii ayrıca burası hani Türkiye haritasına baktığımız zaman, Türkiye haritasının üzerine koyduğumuzda bu kova vurgusu Türkiye'nin 8. evine düşüyor. Vergilendirme, borçlar bunlarla alakalı. Uranüs ise 11. evden geliyor Türkiye haritasına göre. O yüzden bu süreçte özellikle muhalefetin vergilendirme veya enflasyonla alakalı bu hafta özelinde çok daha fazla şikayetini dile getirmesini ben bekliyorum şahsen. Yani genel hatlarıyla diyeceklerim bu kadar harita için.
O zaman Onurcuğum teşekkür ediyoruz. Funda, orada mısın?
Buradayım. Merhabalar herkese.
Tamam.
Ben de bir Başak etkili insan olarak <laughs> bu Başak Dolunay'ını şöyle değerlendiriyorum. Biraz daha genel yorumlar yapacağım. Öncelikle anın haritasında ikizler yükseliyor ve ikizlerin yönettiği gezegen Merkür 10. evde ve burada da bir kova vurgusu var. Bu vurgu bana şunu anımsatıyor. Influencerlar, sosyal medyayı kullanarak para kazanan, reklam yapan, dijital pazarlamayla uğraşan insanlar için bir takım yaptırımlar söz konusu olabilir. Çünkü Satürn-Uranüs karesinin etkileri hala devam ediyor. Onun dışında ilkokul çağındaki öğrencilerin eğitimiyle ilgili yeniden bir güncelleme gelebilir. Öğretmenlerin sağlığını daha çok ön planda tutabilirler. Bu yüzden de aşı çalışmaları öğretmenler üzerinde önem kazanabilir. Yani bu dönemde öğretmenlerin aşı olma gibi bir durumu söz konusu olabilir. Onun dışında bu 1-7 hattındaki ay düğümleri, biliyorsunuz ki ben ay düğümlerini çok çok önemsiyorum. Bu 1-7 hattındaki ay düğümleri bana şunu söylüyor. Yani bu süreçte ilişkilere, ortaklıklara değil de biraz daha kendimize yönelmemiz gerektiğini, Başak da psikolojiyle alakalı olduğu için genel ev içerisinde günlük rutin hayatımızda bir takım işte arkadaşlıklarla ilgili olabilir, evle ilgili olabilir. Şimdi Merkür de retrodan çıktığı için hala da etkilerini devam ettireceği için işte genel bir temizlik yapılacağını gösteriyor. Onun dışında tabii bu dolunayda biraz daha analitik olma durumu söz konusu olabilir. Yani belki de iletişim tarzımızı değiştirmeye karar verebiliriz. Biraz daha böyle sağlıklı iletişim kurma yoluna gidebiliriz diye düşünüyorum. Varsa Onurcuğum da bahsetti zaten, sağlık kontrolleri yaptırılabilir ya da aile içerisinde, hane içerisinde anne ya da babayla ilgili sağlık problemleri varsa bu sağlık problemlerinin noktalanması, bitişi, artık bir tedavi sürecine başlanma durumu da olabilir. Bu gibi durumlar meydana gelebilir diye düşünüyorum. Onun dışında ne söyleyebilirim? Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet, evet duyuyoruz.
Bu süreçte şimdi pandemi süreci olduğu için ve uzun süredir de evlerde olduğumuz için iş konusunda problem çeken arkadaşların bu dolunayda önceden kafalarında bir proje varsa eğer bu projeyi artık şekillendirme, bir olgu haline getirme durumu olabilir. Çünkü dolunay görünür olmak demektir. Ama benim tavsiyem balık yeni ayından sonraki hilal fazında bu projeye başlamaları. Mart ayı zaten genel anlamda güzel bir ay, retrosuz bir ay. Eğer böyle günlük rutin hayatta bir ürettikleri bir şey varsa bunu paraya dökmek, işe çevirmek için ve bununla ilgili çalışmalar yapmak, uygulamaya geçmek için, yani bu durumu analiz etmek için iyi bir dolunay. Bence bunu kullanmalarında fayda var diyebilirim. Onun dışında ne söyleyebilirim? Üniversitede olan arkadaşlar için yani onların eğitim hayatıyla alakalı bir şey olacağını düşünmüyorum. Daha çok dediğim gibi ilkokul öğrencileri.
Yatış.
Aynen. <chuckles> Yatış daim.
Biraz daha yatış.
Evet,
Saçın orada baksana koç gibi duruyor vallahi.
Onlar çok merak ediyor da
evet, yani bu süreçte
bu düğümler yer değiştirmeden çok zor ya dönmeleri.
evet ama yani dediğim gibi ilkokul, belki de kreş çağındaki çocukların, onlar da bunaldıkları için biraz daha böyle sosyalleşmeleri açısından ideal bir dolunay olabilir diye düşünüyorum. Bu 7. evindeki 7. evdeki güney düğüm ve güney düğümün yöneticisi Jüpiter de 10. evde bana şunu söylüyor. Artık ortaklıklarla ilgili olabilir belki bu. İlişkilerle ilgili Aysun bunun yorumunu yaptı. Ortaklıklarda biraz daha böyle ekip çalışması durumları ortaya çıkabilir. Yani tek başına bir işe girişmek değil de ekip olarak bir şeyler üretmek ve topluma sunmak gibi bir durum söz konusu olabilir diyebilirim. Ki buradaki Jüpiter de kuzey düğümü üçgen yapıyor.
Bir fırsat da gelebilir.
Bununla ilgili fırsatlar, bu fırsatları değerlendirmek anlamına geliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğiniz başka bir şey varsa arkadaşlar buyurun.
Neptün'ün hala güney düğümüne de karelediği, arkadaş çevrenizdeki partner olarak hani belli olmayan böyle hani hala böyle hazırda ama adı konulamayan ikili ilişkiler içerisinde eğer böyle durumlarınız varsa bir süre daha aldanma enerjisi devam eder. Bence burada hazır Başak Dolunayı gerçekleşiyorken daha rasyonel ve daha gerçekçi olmakta fayda var. Gördüğünüz gibi hani bu ilişki bir şey taşımak, arkadaş çevrenizde ya da ne bileyim hani arkadaşlıklardan doğan flörtler gibi bir takım olgularda da yanılma ve hata payınızın olduğunu söylemek istiyorum. Ayrıca da burada ben şöyle bir şey de söyleyebilirim. Ev içerisinde, hane içerimizdeki kadınların daha böyle analitik bir düşünsel yapıya girip daha mantık çerçevesindeki bir takım olgulara bakarken de sevgili beyefendiler siz de yani Allah'ım benim duygularım çok önemliydi. Yani bu hanım neden anlamıyor <laughs> kafalarına girip bir güzel çatışabilirsiniz bu süreç içerisinde. Bence biraz hanımlar her zaman haklıdır. Eğer bir ilişki hani latife diyorum gerçi ama bence karşılıklı alıp verme döngüsünü daha iyi kontrol edebilirsek hane içerisinde gerek iş hayatımızda gerek ev hayatımızda çevremizde ki bir takım toplumsal olaylarda da hani kadın erkek ilişkileri için söylüyorum hani bunu daha çok biraz daha böyle anlayışlı davranmak, biraz daha böyle hani beyefendilerin, hanımların üzerinde daha böyle o duygusal yapılarını aman ben daha çok sevileyim tarzında, aman o benim peşimden koşsun ama kadınlar böyle şey olsun kafasından değil de birlik teması içerisinde olmak bence daha mantıklı olur. Çünkü burada bir çatışma var. Yani orada ay güneşle birbirine karşıt yapacak. O diyecek ki hayır sen böylesin.
Evet.
O diyecek ki hayır. O diyecek benim kalbim, o diyecek benim saçım. Bunlara <laughs> gerek yok arkadaşlar. Onun haricinde bence Venüs güzel bir konumda. Bence Venüs yani ben kendim bir <laughs> Venüs balık olarak daha çok hani evet sevmek çok mukaddes bir olgu ama yani alıp verme döngüsü bozulduğu zaman da canınız acıyabilir. Orada biraz hani bu anlamda biraz hanımlar da yani bu kadar da
Fedakar olmasınlar değil mi?
hani aynen. Yani bence her şey yeri ve ölçülü davranmak her zaman hayatımızın bütün alanında yani.
Aynen.
Başak Dolunayı rasyonel olmak, mantıklı olmak, duygulara yer ver ama hayal dünyasındaki duyguların değil, gerçekte olan duygularını hayatına almaya bak. Yani hayalinde kurduğun aşkı
Bu bana bir mesaj oldu Aysun.
<chuckles>
<laughs> Hayalindeki kurduğun aşkı illa o aşktaki o adamı orada montalamaya çalışırsan zaten yanılırsın, zaten üzülürsün. Kimseyi herkesi olduğu gibi kabul etmek. Ruhların aynen.
Evet, kimse dört dörtlük değil.
Ruhların beraber evrilmesi var arkadaşlar. Yani zaten ruh eşleri ya da birbirine rehber, işte ikiz alevi, adını ne koyarsanız koyun. Ruhlar birlikte evrilir. Siz de değişirsiniz. Siz karşınızdaki değiştirmeye çalıştığınızda zaten siz kendinizden ödün, kendinizin bir çabası, bir şeylere nasıl diyeyim, gereksiz duygulara kaplanıyor olmanız zaten sizi değiştirir. Enerjisel olarak zaten dipleri de göreceğiniz, yani o pozisyonlarda dipleri görürsünüz.
Evet.
Ben ne yaptım dememek için bence fedakarlığınız da bir ölçüsü hem daha rasyonel, daha gerçekçi, birlik temasında yaşayacağınız, birbirinizin evrileceği pozisyonda olmanız daha mantıklı olur diye söylüyorum.
Ben de şunu eklemek istiyorum Aysun'cum. Türkiye açısından da bir şeyler söylemek istiyorum. Sizlerin de varsa yorum arkadaşlar alabilirim. Şimdi burada bir Tuğba Sabit Yıldızı da var. Bu bahsettiğim hani sektörlerle alakalı marangozculuk olsun, mobilyacılık olsun, bu tarz sektörlerle alakalı bir takım ne derler? Hani onların daha çok bu tarz sektörde olan arkadaşların, insanların daha çok iş yapabilmesi için bir takım
Yani
durumlar meydana gelebilir diye düşünüyorum.
eşi,
Aynı zamanda madencilikle de alakalı bu dolunay. Yine maden kaynaklarımızla ilgili, madencilik sektöründe olan insanlarla ilgili bir dolunay diye düşünüyorum. Ki altın yorumunu, finansal yorumunu Onurcuğum yapmıştı. Onunla ilgili bir şey dememe gerek yok. Bu şekilde düşünüyorum.
Ben orayla ilgili küçük bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Şimdi biz astrolojide altının reel hesabını, yani fiziksel olan, maddesel olan altının hesabını yapabiliriz, görebiliriz. Lakin altının ons cinsinden TL'ye çevrilmesi bambaşka bir durum.
Evet.
O yüzden bazen yani atıyorum biz haritada altının yükseleceğini görebiliriz ama mesela şu anda olduğu gibi TL'nin değer kazandığı bir ayda altının formülü yüzünden sizin altınınız değer kazanmayabilir banka hesabında.
Evet.
Yani orada çok ince bir ayrım var.
evet.
<laughs> O ayrıma lütfen dikkat etsinler. Onu söyleyeyim. O çok ince bir ayrımdır. Yani biz burada altın reel değerini görüyoruz arkadaşlar. Türk lirasına çevrilme halini göremiyoruz. Onu söyleyeyim.
Evet, aynen doğru söylüyorsun. Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Zaten hani keşke bunu anlatırken bir kamerayı kapatıp gizli arkadan sadece ses olarak <laughs> anlatsaydım ama altın içine düşenler, çıkamayanlar diye. Ama tabii yani biz de bekliyoruz ya şu Venüs'ün Koç'tayken bir güneşle kavuşumunda.
Evet, bir güneş kavuşumu olacak herhalde 17 Mart mı? 27 Mart.
Şu Biden'da bir paketleri Mart içerisinde bir açarsa yani Allah'ın izniyle.
İnşallah.
<chuckles> Güneşin tekrar bizde doğacağı günler yakındır Mart ayında diyorum. Ya olabilir ama tabii ya biz de zaten sonuçta bence hani bu yıl yani coinler üzerinden gideceği anlaşıldı. Gümüş ve coinler üzerinde. Yani akrep boğa hattında altından kâr edilebilir. Yani altın aslında biz burada değerlendirdiği ve kıymetliliğini gördük yani. Biz astroloji olarak bunu görürüz de ya Onur'un da dediği gibi yani o ince hesabı bilmediğimiz için zaten birçok astrolog da hani finansal bir brokerlar için söylemiyorum. Hani biz kendi yorumlarımızı, biz de dedik ki hani uzun vadede altın satma bu diyoruz zaten yani altın.
Evet, uzun vade.
Şimdi öyle bir para da el değiştirdiği için artık hani kova döngüsünde zaten hani coinler, sanal paralar, sanalda olacak her şeyin zaten bir takım girişimleri zaten söylemiştik bunu sezonun başında hani Bismillah deyip 2021'e girdiğimizde.
Hı hı.
Ya ama uzun vadede altın her zaman yani şey yapmayın, aa battık batıyoruz değil, altın uzun vadede her zaman yatırımcısına kazandırır. Şimdi almak isteyen alabilir. Ben alacağım, üstüne koyacağım.
Tabii şu an 400'ün altında.
Ha, yatayım diyorsan al koy.
Şu an okey.
Hani öyle ama ben kumar gibi oynuyorum diyorsan coinler üzerinden ilerle. Bize kalsın yani Onur da aynı keza aynı şey. Biz hep kendi aramızda altınlarla ilgili konuştuğumuz için.
Borsaya da büyük bir şey var şu anda.
Ha.
Yani mesela bu Merkür Dolunay'dan sonra Jüpiter'e kavuşurken bir
Yönelme var.
Hı.
patlama olur yüksek ihtimal coinlerde yine.
Yani aynen.
Merkür o kavuşum yapacak çünkü Jüpiter'e.
Kesinlikle tabii canım aynen. Reel, ama şöyle bir şey değil mi Onur? Yani biz reel yatırımlara daha çok sağlıklı buluyorum. Çünkü bunlar güvenliğini şu anda sanal paraya geçişlerde parayı değiştir. Yani güvenlikle alakalı bir takım, yani bir gecede batabilirsin Bitcoin'de. Çünkü kumar gibi.
Tabii. Ya coinler mesela Merkür'le çok ilişkili.
Yani böyle bir risk var. Ha.
Biliyorsunuz Merkür çok hızlı bir gezegen. Takip etmesi kolay değil.
Aynen. Evet.
Ama altın, gümüş direkt güneşle, ayla ilişkili olduğu için bizim için takibi daha kolay. Bir de reel para sonuçta. Uzun vadede her zaman altın ama dediğim gibi yani risk alacağım ben diyorsa, eğer kişi ben borsa oynamayı seviyorum diyorsa, böyle bir 5.
Kesinlikle. Ha, aynen.
8. ev vurgusu varsa oynasın. O zaman onu yapacak bir şey yok.
Yani ha.
Bu risk yeri çünkü burası.
Ya bakın ben Jüpiter'in hani Kova'da Güneş Kova biri olarak bile hani vallahi cesaret edemedim coinler için yani ne yalan söyleyeyim. Hani çünkü biliyorsunuz ki o şeydeki ocağın başındaki o coin'in hop düşüşü gördük yani oradaki, ama altında reel paraları takibini yapmak daha kolay. Hani borsa, şimdi şöyle bir şey var. Bir de hani bunu da altını çizmek istiyorum. Harita bir bütünsel, kendiniz bu yıl yatırım için o parayla uyumlu musunuz? O madenle, o reel parayla uyumlu musun değil misin?
Tabii.
Bir finansal astroloji desteği almalısınız. Biz sadece genel etkisi söylüyoruz. Sana uyumlu mu değil mi bakmalısın. Ben altın aldım, aa batıyorum. Bu ağlamak değil yani onu söyleyeyim. Çünkü biz sizinle haritanızı görmediğimiz için Ya bu yıl Bitcoin yükseldi ama belki sen altcoin sana tavsiye ettiler. Belki sen bu yıl coinlere uyumlu bir haritan yok. Astrolojik olarak yatırımdan uzak ol. Bir Plüto var, belki 5. ev vurgusu değil mi? Bilmiyoruz yani seni nasıl bir şey etkileyeceğini. O yüzden de arkadaşlar lütfen astrologlar Bitcoin'i bilemedi falan bile alakası yok. Herkes harita potansiyelindeki etkiyi alıyor. Herkesin fıtratındaki olan açığa çıkıyor yani. Bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü çok yazıyorlar, çok okuyorum. Bütün yani bizim meslektaşlarımız, duayenler hani sallamasyon iş değil yani. Herkes neye uyumluysa orada senin bu yatırım yılınsa oradan bakacaksın Jüpiter-Venüs transitine. Haksız mıyım Onur? Yani değil mi? Venüs'ünle, Jüpiter'le, Plüton'un bak, ha bir Satürn'ü bil bakalım, bir açılarına bak.
Ya tabii. Kendi haritana mutlaka bakacaksın.
Hani uyumlu musun değil misin yatırım konusunda. Burada şey de var değil mi? Vergi affı, vergi afları gelebilir. Vergileri işte hani taksitlendirme gibi zaten.
Ya özellikle bu işte bu haritanın hemen 2-3 gün sonrasında Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu Türkiye haritasının 8. eve düşünce vergilerle alakalı olumlu gelişme olabilir. Bir de ben şunu eklemeyi unutmuşum. Şu an aklıma geldi. Şimdi burada hani A'nın yükselen yöneticisi maalesef 12. evdeki Lilith'le bir kare açtı. Yaklaşan kare yapıyor oraya. Sert bir görünüm bu.
Evet, doğru.
Balık teması da var. Sağlıkçılarla alakalı. Zaten maalesef bu hafta bir Bursa'daki doktor intihar etti ve hani bu dolunay etkisi içerisinde biz maalesef hani balık temasında bir kurban olma, intihar etme, yine Lilith'te bir cellatlık rolü olduğu için dolunay haftasından üzülerek söylüyorum bir intihar veya kurban olma haberleri de görebiliriz.
Evet.
Bizde de 12.
Bunun üzerine ben de bir şey eklemek istiyorum.
evdeki Lilith
Bu bahsettiğim durumla alakalı. Belki bu dolunayda bu bahsettiğim mobbing olayı, sağlık çalışanlarının zor şartlarda çalışıyor olması, işte çalıştıkları yerde mobbinge uğruyor olmaları, belki bunlarla ilgili de bir yaptırım söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Evet, gündeme gelebilir.
Evet.
olabilir aynen. Ama şey inşallah bir takım olgularda Jüpiter şeyde balıkta da retro yapmaya bir konuda şifalanıp hayatımızda bazı şeylerin de artık iyileşmeye gideceğini düşünüyorum yani. Bu dolunaylar belki bazen sert açılımlar, her yaklaşım farklı, yani her dolunayın, her yeni ayın başka bir vurgusu, başka bir tadı var. Bunlar transit şekilde ilerliyor ama bir de en çok sorulardan bir tanesi de özgürleşme, biliyorsunuz hani 1 Mart itibariyle bir takım şeylerin de bu yeni ayla beraber de zaten değil mi?
Evet.
Balık yeni ayına doğru giderken de tam anlamıyla açılacağız.
15 Mart gibi, 15 Mart gibi özgürleşeceğimizi düşünüyorum.
Hı.
Ama genel olarak yani hani dolunaylar bitiş, sonlanma, görünür olma anlamına geldiği için ve hani burada balık başak aksında olunca hayatımızda böyle gereksiz olan ne varsa bunları temizlemek, sonsuza kadar uğurlamak gibi görüyorum. Yani şu anda biten, işte kaybettiğimiz durumlar, yani kaybettiğimizi düşündüğümüz konular diyeyim.
Detoks yapmak değil mi?
Kaybetmek değil de aslında buradaki söylediğim kayıplar, efendime söyleyeyim, hayatımızdan çıkan insanlar, yaşadığımız zorluklar. Aslında bunlar böyle biraz daha yeniye yer açmak için olan olaylar. Bakalım, umarım güzel olur bize yansıması.
Aynen, kesinlikle. Bence şifalanacağımız güzel bir ay geçireceğimize inanıyorum yani.
Ama bu dolunayda belki hani depremle ilgili ben çok yorum yapmayı sevmiyorum.
Dolunayda
Çünkü hani bunu söyledikten sonra bir önlem söz konusu olmadığı için belki depremle alakalı bir durum da olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu Satürn-Uranüs karesi
İnşaat sektörü falan mı?
inşaat sektörü olabilir, maden olabilir, madenlerde gelişebilecek bir takım olumsuz durumlar, böyle bir yorumda bulunabilirim. Ama onun dışında dediğim gibi
Bu Uranüs-Satürn karesi zaten çok bu konuda çok gergin maalesef.
çok taraftarı değilim.
Mesela 2000 senesinde olduğunda o yıl 2000'den fazla deprem olmuş bir yılda Türkiye içerisinde.
Evet, gergin. Hı hı. Ya bir de 3 kere tekrarlayacak bu açıyı.
Bu Tabii.
Ve zaten hani evet.
Haziran Aralık'ta bir daha.
Zaten hani Uranüs işin içerisinde, yani ani şok edecek bir durumu gösteriyor bize ama
Haberlerde görüyorsunuz işte İspanya falan her yer bir halklar bir ayaklanmalar çıktı. Yani eskiyle yeni kuşağın çatışması başladı aslında temel olarak yani.
evet, çatışma, hava koşulları da öyle yani yurt dışındaki insanlar ülkelere
Çok hortum var.
Evet, aynen.
baktığımızda inanılmaz hava muhalefetlerinde problemler, havada hava koşullarının zorlaşması görüyoruz bunları. Ama dediğim gibi bu Satürn-Uranüs karesi bence ileriye dönük yansıyacak diye düşünüyorum. Hani olaylar evet yaşanıyor ama bu olayların karşısında bir bütünü oluşturacağını düşünüyorum. Özellikle dediğiniz gibi nesiller arası çatışma.
Yani eskiyi bırak, eski düzenin bir şekilde artık değişeceği, Uranüs değiştirecek yani o zaten o devrimi yaşatacak öyle ya da böyle.
Allah'ın emri.
Ama zaten her zaman şunu söylüyorum, yani buradaki süreç ben kendim hani bunu hep vurguluyorum. Zaten hayat ilerledikçe, zaman ilerledikçe zaten Uranüs eski yapıyı devrimleşmek, özgürleşmek adına zaten ruhların evriliyor yani.
Hı hı.
Şu anki çağ buysa bunu yaşayacağız. İkizler zaten yay hattı da zaten bize bunu anlatmıyor mu 18 yılın sonunda? Bir noktaya kadar getir.
Dogmatik olanı bırak.
Aynen.
O yüzden de hani umarım iyilikle, kolaylıkla, güzellikle, sağlıkla, keyifle bir ruh evrilmesi hem dünya hem bireysel anlamda yaşarız.
Ay düğümleri demişken şeyi de söyleyeyim. Şimdi 15 Mart'ta bir özgürleşmeden bahsettik. Fakat yani bu sene boyunca bu ay düğümlerinin Neptün'le kare açıda olduğunu unutmayalım. O yüzden verilen her karar, alınan her yani her özgürleşme kararı değiştirilebilir sonrasında. O yüzden hani özgürleşme geldi, hadi rahatlayalım, gezelim, aman.
Evet.
Aman yani bu düğümler böyle devam ederken hemen 2 hafta sonra her şey yeniden kısıtlanabilir.
Tabii zaten şöyle bir şey var.
Evet. Belirsizlik durumu söz konusu
Neptün,
Tabii ki.
olabilir.
evet, çünkü Neptün güney düğümü karelesi mutasyona uğrayan virüslerin de üstü hani artık bir de hayalet mutasyonlar falan çıkmaya başladı mesela eğer pandemi sürecinde de konuşursak da her gün değişen, önü belli olmayan bir süreç var. Ha belki Satürn orada bir retroya girdiği zaman, Jüpiter retroya girdiği zaman belki daha hani orada ama bence Eylül-Ekim gibi yine bunları konuşmuş oluruz. Teşekkür ediyorum. Çünkü zaten yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Var mı ekleyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
Benden bu kadar.
Benim yok. Herkese teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıkla, keyifle,
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.